Fragmandan gördüğümüz kadarıyla yeni bölüm nefes kesici olacak. Emir ile Sema arasındaki gizemli yakınlık artık saklanamaz hale geliyor, çevresindekiler bu bağın farkına vardıkça ortamda gerilim daha da artıyor. Siz sürekli beraberdiniz, ben sizi hep gözetliyordum, sözleri işte bu cümle bütün dengeleri bozacak. Çünkü artık herkes Emir'in kayboluşunun ardında başka şeyler olabileceğini düşünmeye başlayacak. Ceylan'ın sahneleri ise duygu dolu bir fırtına estiriyor. Ona yapılan haksızlıkların fark edilmesi, ardından özür gelmesi ama içindeki yaralar kapanacak gibi değil, hele ki hisseler konusu ortaya atıldığında. Sen hisselerinin bir kısmını Emre'ye vermişsin, sözleri adeta bir bomba etkisi yaratıyor, aile içinde güven sorgulanıyor, ortaklıkların temeli sarsılıyor, Karan'ın sert çıkışı ise bölümün tansiyonunu iyice yükseltiyor. Anne ile paylaşılan anlarda ise öfkenin sınır tanımadığı görülüyor. Anne düşündükçe çıldırıyorum, sözleri kalpten gelen bir isyan gibi. O çaresizlik, o patlamak üzere olan öfke. O benim elime bir geçsin çok fena yapacağım, repliğiyle zirveye ulaşıyor, seyirciyi şok edecek bir hesaplaşmanın ayak sesleri çok net duyuluyor. Kısacası yeni bölümde sırlar birer birer açığa çıkacak. Emir ve Sema'nın ilişkisi daha çok sorgulanacak, hisseler yüzünden aile büyük bir kaosa sürüklenecek. Ceylan'ın kırgınlığı, Karan'ın şüpheleri ve bir oğlun öfkesi, hepsi birleşip bölümün finalinde büyük bir patlamaya yol açacak, dram, gerilim, ihanet ve intikam duyguları seyirciyi ekran başına kilitleyecek.